Köyceğizi sevenler ee, izler bu videoyu. Gurbe, gurbettekiler izler. Ondan sonra kolum, kolum yoruluyor ya. Uzun süre tutunca. Evet sevgili dostlar, Köyceğiz'deyiz. Köyceğiz'de en eski, Köyceğiz'de ee, bu konsepti getiren, yani bugünkü konsepti getiren Tuana. Tuana Restoran. Köyceğiz'e geldiğinde gidilecek yer dediğin zaman ilk akla gelen kafelerden, restoranlardan bir tanesi Tuana Restorant'ı. Bundan on yıl önce. on yıl öncedir burada. Bundan sonra değişti tabii. Köyceğiz'de şartlar değişti. Ee, Tuana Restoran her zaman on numara beş yıldız diyelim. Ama sezon işte yavaş yavaş açılıyor burada. Sezon yavaş yavaş açılıyor. Şu, heh, şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle yapayım. Şu güzelliklere bakar mısınız sevgili dostlar? Benim yiyen bu.
Yalçın abi İngiltere'den geldi arkadaş.
Bizim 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 yiyenler burada. Onları da göstereyim de ayıp olmasın. Şimdi e, biz de haberci olarak yapabileceğimiz küçük bir videonuzu çekmek. Size yemek ısmarlayacak halimiz yok. Ha, şurada yemek e, yapıyor olsaydım yemek ikram ederdim.
Teşekkür ederiz abi.
Mesela nar topluyor olsaydım nar ikram ederdim. Yani el, herkesin elinde imkanı var. O imkanı. Ben de sizi göstererek ikram etmiş oluyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum. Evet sevgili dostlar. Bizim yiyen bu. Bizi yiyen yerine koymaz ama yiyor. Bol bol yiyor. Evet. Köyceğiz'i biraz daha gösterelim. Köyceğiz'de bayram. Bayram.
Köyceğiz'de bayram, Köyceğiz'deki üretime dikkat çekmek istiyorum.
Ha bak.
Bal, bal birinci sırada.
Ha.
İkinci sırada turizm.
Evet.
Ee, ve kaplıcalar var. İkinci kaplıcası var. Sultaniye'de kaplıcalar var ve turizm, Kaunos, e, Dalyan'a çok yakın.
Evet.
Köyceğiz'e buyurunuz ama kirletmeden, doğaya saygı duyaraktan.
Ha biraz öyle mesela geçenlerde köy şey oldu. Köyceğiz'de Muğla'ya gelin ama çöpünüzü bırakmayın. Muğla'ya gelin ama öyle bir şey oldu.
Aynen oldu çünkü kirletiyorsunuz. Doğaya saygı duyulmuyor bazıları.
Evet.
Bizim yerli halkın ağacı o kadar önemsediğini fark etmenizi istiyorum. Biz ağacı, cumaları inancımızdan dolayı canı var diye, yaşı var diye kesmeyiz, dokunmayız bile.
Evet.
Canını acıtmamak için. Ki siz geldiğinizde bu inancı anlamanızı ve e, bilmenizi, görmenizi istiyorum.
Şimdi bizim inancımıza göre ezan okunurken ağaç kesilmez.
Evet.
Cuma günü de ağaç kesilmez.
Asla kesilmez.
Evet. Bunların hepsi biz yaparız ama söylemeyiz.
Evet, o yüzden Muğla'da doğamız çok iyidir.
Ama
Burayı koruyan Orman e, Genel Müdürlüğü olduğu kadar halkın inancıdır.
evet.
Yaşa zarar vermemek. Yaş nedir? Ağaç.
Bitki, yeşillik demektir.
Evet, yaşa derken hem yaşa zarar verme hem de yeşile yaşa zarar verme.
Evet.
Aslında iki anlamda kullanılabiliyor burada da diyoruz. Evet.
Yaş kastettiğimiz candır.
Evet.
Can bizim kanımızdır. Ki ağaçların olmadığı bir yerde bir Muğlalı yaşayamaz. İnanın ki bir Muğlalı Muğla'dan çıkınca neye üzülür biliyor musunuz?
Niye üzülür?
Bir tane ağaç olmadık memlekete gittiğinde hüngür hüngür ağladığımızı bilin yani.
Evet. Muğlalı olmak nasıl bir şey sence?
Süper, harika bir şey ama doğayı da korumak gittikçe zorlaşıyor.
Evet.
Ee, o yüzden bilinçli olalım, doğayı koruyalım. Muğla'mıza saygı gösterelim. Türkiye'mizdeki doğalı kültürlerine sahip çıkalım. Arkeolojideki sanat tarihlerini e, tarihimize de çıkaralım.
Sa- tarihimize, tarihimize sahip çıkalım demek istedim.
Yalnız turizm değil. Ya, evet, tarihimize sahip çıkalım. İstiyorum ki e, bizim ülkenin e, arkeolojik kazıları Bergama, Müzyum, Berlin'de ne işi var ya? Ar, e, Fransa, Paris'te ne işi var? Londra'da ne işi var? Bunları yavaş yavaş geliyor. O açıdan Turizm Baka, Kültür Bakanlığı'na teşekkür ediyorum.
Evet, bravo. Tebrik ederim sana. Güzel şeyleri de söylemenin zamanı geldi.
Aynen.
Zaman zaman da söylemek lazım.
Yeni parçalar getiriliyor ve alınıyor yavaş yavaş.
İyi.
Ee, güzel. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde İskender Lahit'i gösterimi başladı mesela.
Evet.
İstanbul'u gezmek isteyenlere duyurulur.
Güzel söyledin ha. Arada duyuru yapıyor olmam bizi mutlu etti gerçekten.
Ay, teşekkür ederim.
Evet, evet arkadaşlar şeye geldik bu Köyceğiz'de meşhur mu meşhur İskele Restoran. Buranın da kavurması meşhur.